bin sekiz yüz altmış sekizde, bugün Bulgaristan sınırları içerisindeki Rusçuk'ta dünyaya gelen Fahrettin Paşa'nın babası Mehmet Nahit Efendi, annesi Fatma Adile Hanım'dır. Asıl adı Ömer olan, soyadı kanunundan sonra Türkkan soyadını alan Fahrettin Paşa, doksan üç Harbi'nden sonra ailesiyle İstanbul'a geldi. bin sekiz yüz seksen sekizde Harp Okulu'nu, bin sekiz yüz doksan birde kurmay subayların yetiştirildiği okul olan Erkanı Harbiye'yi bitirdi ve kurmay yüzbaşı olarak orduya katıldı. Balkan Savaşı sırasında görev aldığı Çatalca savunmasındaki başarısıyla Edirne'nin geri alınmasında rol oynayan Fahrettin Paşa, Osmanlı Devleti bin dokuz yüz on dörtte birinci Dünya Savaşı'na girdiği zaman Miralay rütbesiyle dördüncü Orduya bağlı on ikinci Kolordu kumandanı olarak Musul'da bulunuyordu. Fahrettin Paşa, yirmi beş Kasım bin dokuz yüz on dörtte Mirlivalığa terfi ettirildi. yirmi altı Ocak bin dokuz yüz on beşte on ikinci Kolordu'daki görevinin yanı sıra dördüncü Ordu Kumandan Vekilliğine getirilen Fahrettin Paşa, aynı dönemde birçok Ermeni ayaklanmasını bastırdı. Şerif Hüseyin isyanı bu sırada İngilizlerle anlaşan Mekke Şerifi Hüseyin'in isyana hazırlandığı haberinin alınması üzerine Fahrettin Paşa, dördüncü Ordu Kumandanı Cemal Paşa tarafından yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on altıda Medine'ye gönderildi. Medine'ye ulaşan Fahrettin Paşa, Şerif Hüseyin'in birkaç gün içinde isyan edeceğini Cemal Paşa'ya bildirdi. Şerif Hüseyin ve dört oğlu, üç Haziran bin dokuz yüz on altıda Medine çevresindeki demiryolunu ve telgraf hatlarını tahrip ederek isyanı başlattılar. beş altı Haziran gecesi Medine karakollarına saldırdılarsa da, Fahrettin Paşa'nın aldığı tedbirler sayesinde geri püskürtüldüler. Başlangıçta asilerin sayısı elli bin, bütün Hicaz bölgesindeki Osmanlı askerinin sayısı on beş bin civarındaydı. Fahrettin Paşa hemen karşı harekata başlayarak yirmi yedi Haziran bin dokuz yüz on altıda Biri Ali, Ellila ve Birimaşı mevkilerindeki asileri yenilgiye uğrattı. Arkasından Fahrettin Paşa, on beş Temmuz bin dokuz yüz on altıda yeni birliklerle takviye edilen Hicaz Kuvveci Seferiyesi kumandanlığına tayin edildi. Asiler, Mekke valisi Galip Paşa'nın tedbirsizliği sebebiyle dokuz Haziran'da genel saldırıya geçerek on altı Haziran'da Cidde'ye, yedi Temmuz'da Mekke'ye, yirmi iki Eylül'de de Taif'e girdiler. Fahrettin Paşa'nın savunduğu Medine dışındaki hemen bütün büyük merkezler asilerin eline geçti. Bu sırada Kanal Harekatı bütün şiddetiyle devam ettiğinden Hicaz'a asker gönderilemiyordu. Fahrettin Paşa, elinde bulunan son derece kısıtlı imkanlarla Medine'yi iki yıl yedi ay boyunca şehri müdafaa etti.
Önce Medine ve çevresinde bir güvenlik hattı oluşturmak için Aşar Boğazı, biri Derviş, biri Abbas ve biri Reha mevkilerini asilerden temizleyen Fahrettin Paşa, yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz on altıda Medine çevresinde yüz kilometrelik bir emniyet şeridi meydana getirilmiş oldu. Fahrettin Paşa, Medine'yi savunabilmek için İstanbul'dan devamlı takviye kuvveti istiyor, Osmanlı hükümeti de onun isteklerine cevap verebilecek durumda olmadığını bildiriyordu. Kutsal emanetleri yağmaya karşı İstanbul'a gönderdi. Osmanlı hükümetinin Hicaz'ı kısmen boşaltma kararı alması üzerine Fahrettin Paşa, herhangi bir yağmaya karşı Medine'de Hazreti Peygamber'in mezarında bulunan mukaddes emanetlerin İstanbul'a nakledilmesini teklif etti. Sorumluluk kendisinde olmak şartıyla teklifi hükümet tarafından kabul edildi. Fahrettin Paşa bir komisyon kurarak tek tek kontrol ettirdiği otuz parçadan oluşan mukaddes emanetleri iki bin askerin koruması altında İstanbul'a gönderdi. Bedeviler, Şerif Hüseyin ve İngilizlerin safına geçince Medine'yi Suriye'ye bağlayan demiryolunun korunması güçleşti. Meşhur İngiliz casusu Larence demiryolu boyunca dolaşarak rayları dinamitle parçalattı. Çölün ortasında çevreyle irtibatı kesilmiş bir kale durumuna gelen ve iaşesi de azalan Medine'nin tahliyesine karar verildi. Mekke Emiri Şerif Haydar Paşa ve üç dört bin kişilik yerli halk Medine'den ayrıldı. Fahrettin Paşa, elinde kalan az sayıdaki kuvvetle hem bu çöl yolunu hem de Medine'yi müdafaya devam etti. Fakat Hicaz Demiryolu'nun Medine'ye yakın olan Tebük Medain arasındaki Müdevvere istasyonunun düşman eline geçmesinden sonra Medine Kalesi isyancılar tarafından kuşatıldı. Hiçbir yerden yardım alamaz duruma gelen şehirde kalmış olan halk ve asker arasında açlık ve hastalık hüküm sürmeye başladı. Bu güç şartlara rağmen Fahrettin Paşa şehrin müdafasını sürdürdü. Hatta kuşatmadan önce kaleyi tahliye etmesini teklif eden İstanbul hükümetine, Medine Kalesi'nden Türk bayrağını ben kendi elimle indiremem, eğer mutlaka tahliye edecekseniz buraya başka bir kumandan gönderin cevabını verdi. Fahrettin Paşa ve askerleri bir taraftan düşmanla, diğer taraftan açlık ve hastalıkla mücadele ederken İngilizlere karşı ikinci Kanal Harekatı felaketle sonuçlandı, Filistin elden çıktı ve en yakın Osmanlı kuvvetleri Medine'den bin üç yüz kilometre uzakta kaldı. Bu sırada Osmanlı Devleti mağlup oldu ve otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Mütarekesini imzaladı. Mütarekenin on altıncı maddesine göre teslim olması gereken Fahrettin Paşa buna yanaşmadı. İstanbul hükümetinin Mondros Mütarekesini tebliğ etmek üzere gönderdiği yüzbaşıyı hapsederek İstanbul'u cevapsız bıraktı. Bir yandan İngilizler, bir yandan Medine'yi kuşatmış olan Şerif Hüseyin'in kuvvetleri Medine'nin bir an önce teslim edilmesini istedilerse de Fahrettin Paşa bu isteklerine karşılık vermedi. Babıali İngilizlerin de baskısı üzerine bu defa padişahın imzasını taşıyan bir teslim emrini Adliye Nazırı Haydar Molla ile Medine'ye gönderdi. Fahrettin Paşa bu emri de dinlemedi.
Askerlerin çoğunun hasta olmasına, cephane, ilaç ve giyecek stoklarının bitmesine rağmen direnmeyi sürdürdü. Ancak sonunda kendi subaylarının da baskısı ile teslim olmaya rıza gösterdi. Kabul edilen teslim şartlarının başında, Kumandan Fahrettin Paşa'nın yirmi dört saat içinde Haşimi Kuvvetleri karargahında misafir edileceği ifadesi yer aldığı halde Fahrettin Paşa Ravza-i Mutahhara, Hazreti Muhammed'in mezarından minberine kadar olan yer, yakınındaki bir medreseye giderek yatağına girdi ve bir yere gitmeyeceğini bildirdi. Fakat on Ocak bin dokuz yüz on dokuzda kendisiyle görüşmeye gelen kumandan vekili Necip Bey ve etrafındakiler tarafından tutulup, Haşimi karargahında hazırlanmış olan çadırına götürüldü. Şerif Abdullah'ın kuvvetleri antlaşma gereğince on üç Ocak bin dokuz yüz on dokuzda Medine'ye girdi. Böylece Mondros Mütarekesi'nden yetmiş iki gün sonra Medine teslim edilmiş oldu. İngilizler tarafından Türk Kaplanı ve Çöl Kaplanı diye adlandırılan Fahrettin Paşa, yirmi yedi Ocak'ta savaş esiri olarak Mısır'a gönderildi, beş Ağustos'ta Malta'ya sürgün edildi. Sürgün sırasında savaş suçlularını yargılamak üzere işgalci devlet tarafından İstanbul'da kurdurulan ve başkanından dolayı halk arasında Nemrut Mustafa Divanı Harbi adı verilen mahkemece ölüme mahkum edildi. Ancak Fahrettin Paşa, Ankara hükümetinin gayretleriyle sekiz Nisan bin dokuz yüz yirmi bir'de Malta'dan kurtuldu, Berlin'de karşılaştığı Enver Paşa'nın daveti üzerine Moskova'ya geçti, burada İslam İhtilal Cemiyetleri İttihadı Kongresi'ne iştirak etti. yirmi dört Eylül bin dokuz yüz yirmi bir'de milli mücadeleye katılmak için Ankara'ya gelen Fahrettin Paşa, dokuz Kasım bin dokuz yüz yirmi bir'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Kabil elçisi olarak tayin edildi ve Türk-Afgan dostluğunun gelişmesinde önemli rol oynadı. on iki Mayıs bin dokuz yüz yirmi altıda görevinin sona ermesi üzerine yurda dönen Fahrettin Paşa, beş Şubat bin dokuz yüz otuz altıda Türk Silahlı Kuvvetleri'nden Tümgeneral rütbesiyle emekliye ayrıldı, yirmi iki Kasım bin dokuz yüz kırk sekizde vefat etti. Fahrettin Paşa'nın naaşı Aşiyan Mezarlığı'nda defnedildi.